Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Mayıs ayı sezonu kostümü nihayet belli oldu. Mekanik koruyucudan sonra Mekanik Kral'a bir kostüm geliyor. Yani Mekanik Kral kostümü geliyor. Zaten büyük koruyucu gelirken arkasındaki kutularda iki ve üç yazıyordu. İkinci kutudan Mekanik Kral kostümü çıktı. Haziran kostümü de şimdiden belli olmuş oldu. Mekanik Kraliçe kostümü de Haziran ayında bizi karşılıyor olacak. Bayağı bir uzun süre yine Kraliyet Şampiyonuna kostüm gelmeyecek gibi görünüyor. Gelirse de dükkanda T L ile satar Supercell diyorum. Mekanik koruyucu sonrasında Mekanik Kral. Bu videoda yine Galadon Reis'in videosuna geçiş yapacağım. Yani Supercell'in resmi YouTube sayfası bile, Clash of Clans'ın resmi YouTube sayfası bile paylaşmadan, e, Galadon Reis paylaştı. Sonrasında işte Itsu'dur, Carbon Fin'dir, Supercell'in resmi tanıtım test YouTuber'ları paylaşacak kostümü. Ben yine bu videoda Galadon Reis'ten faydalanacağım. İlk saniye like atarsanız sevinirim. Güncel Clash of Clans videoları için de kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız Mekanik Kral kostümünü görmek için geçiş yapalım. İlk olarak geçen kostümün gelişinde büyük koruyucunun gelmesi de gördüğünüz gibi bir, iki, üç numaralı kutular vardı. Birinci kutudan Clockwork Warden çıkmıştı. Büyük mekanik büyük koruyucu olarak gelmişti. İkinci kutudan da Mekanik Kral çıktı. Hemen onun kostümüne de geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Galadon Reis'in tanıtmış olduğu videoya geçiş yaptım. Mekanik koruyucu kostümünü aldı. Şu anda kralı da görüyoruz. Bir level kral. Test server arkadaşlar bu. Onu da söyleyeyim. Hemen gördüğünüz gibi bütün kostümler ve bildiğiniz Pinokyo. Sağ kolu tamamen mekanik olmuş. Sol elinde tahta bir kılıç var. Oyuncak ettiniz kralı, oyuncak. Yani tam anlamıyla şöyle söyleyeyim. Minecraft hiç oynamadım ama figürlerini az çok YouTube'da görüyorum. Bildiğim Minecraft Lego şeklinde yapmışlar artık. Kraliçe de bu şekilde olacak. Korumalı oyuncak. Ya cidden hiç sevmedim kostümü. Oynadıkça fikrim değişir mi bilemem. Büyük koruyucuyu bir nebze, bir nebze daha iyiydi bundan. Dediğim gibi arkadaşlar, daha Supercell'in resmi YouTube sayfası bile paylaşmadı. Galadon Reis'ten aldık. Videoyu editleyip montajlayıp kanala yükleyeceğim. Çok da uzun tutmayacağım. Daha oyunun haberler bölümünde bile görünmüyor. Hemen sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Emeğimizin araştırmamızın karşılığı olarak da iki saniye like atarsanız sevinirim.
Bu videoyu hemen editleyip montajlayıp kanala yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Güncel Clash of Clans bilgileriyle karşınızda olmaya çalışıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. Sağlıcakla kalın.